Biz iki bin dört yılında Emir'le ofisti kurduk. Daha öncesinde de beraber bir iş yerinde çalışıyorduk. iki bin dörtten beri e, Beyoğlu civarlarında olduk. Hep ofisimiz de buralardaydı hep. E, aslında her işten biraz yapıyoruz ve onu seviyoruz. Butik işler yapmayı seviyoruz. Bir işin çok benzeri bir iş gelsin istemiyoruz. Hep yeni, heyecanlı başka bir işler gelsin istiyoruz. E, hatta
Evet, bizi heyecanlandıran tasarım olduğu için e, hani yorgancı gelse dediği gibi mesela hani ilginç bir şey gelse, ondan sonra ne demiştin, tuvalet kağıdı showroom'u gelse, o zaman her şeyi silip tekrar baştan o oyuncağınız oluyor.
tuvalet kağıdı showroom'u falan böyle ilginç tasarımlar yaparız diye.
O çok heyecanlı. Yoksa hani kırk sekizinci hastaneyi yapmak, kırk sekizinci evi yapmak çok, ev yapmak dışında tutuyorum pardon.
Aslında doğru, evet.
Ev yapmak istiyorsanız yüz elli sekizi yapın. Hep sıfırdan başlıyorsunuz ama restoran veya daha böyle resmi yerler ya da işte ofis gibi yerler bir süre sonra artık işe de yabancılaşıyorsunuz. Otomatik çözümleriniz oluyor.
Kendinizi tekrar, evet, kendinizi tekrar etmemeniz mümkün olmamaya başlıyor.
Tekrar yapıyorsunuz.
Ee, aslında bizim tasarım yaklaşımımızda da e, bence biz iyi analiz eden bir ofisiz. Ee, bu sadece müşterinin ihtiyaçlarını, projeyi analiz etmek değil. Ee, proje ne olursa olsun aslında birkaç veriden oluşuyor. Ee, bulunduğu lokasyon, tarihi mirası, yapı tipi, komşuları, bütçesi, müşterisi, beklentileri, bunların hepsini yazdığınız zaman aslında her proje kendine özel bir sonuçla sonuçlanıyor aslında. Ee, bu ev için de aynı şey geçerli. Bir tane, bu verilerden bir tanesi değişseydi sonucun bu olmaması lazımdı. Ev sahibi değişseydi, üç çocuklu bir aile gelseydi belli ki bu merdiveni tasarlamayacaktık. Veya işte bütçesi değişseydi, e, lokasyonu buradan e, işte e, Etiler'e gitseydi böyle bir yapı olmayacaktı gibi. Bu eve biz ilk geldiğimizde böyle bir ev, yani böyle bir yer yoktu burada. E, inşaatı.
Burası bir inşaattı. Böyle boş tavana baktığımız zaman işte kiremitleri görüyorduk galiba.
Evet.
E, burada bir e, başlamış bir e, mutfak vardı, duvarları vardı.
Evet, yutong, yutongla örülmüş bir mutfak vardı.
O, onun dışında çok bir şey yoktu, boştu aslında.
Çok güzeldi.
Böyle boş yerlerde heyecan verici tabii. Hani hem hacim, hacim çok güzeldi ama. E, çünkü işte mezanini var, e, yüksekliği var. E, insan değil, değil, değil.
Ama bir loft projesi değil. Buranın adı da bizim e, ofisimizde hiçbir zaman loft olarak geçmedi zaten.
Evet, onu da düzeltelim. Burası bir loft değil tabii ki.
Aslında burası bir ev. E, fakat burası sıfırdan kabuğu sahibi için tasarlanmış bir ev. Bu evde hareket edebilen mobilya işte e, bu kanepe, yatağın şiltesi ve işte oturduğumuz sandalyeler dışında sanırım hiç yok.
Aslında zor bir şey. Çünkü hiç esnek bir ev değil aslında.
Evet.
Dolayısıyla da e, tam on ikiden vurmak zorundasınız. Yani yanlış yapma lüksünüz pek yok. Hay Allah şurada olsaydı, hadi tut şuraya çekelim diye bir şansımız olmuyor.
Bu evle ilgili İstanbul'un en lüks evi haberlerinin aksine bu ev aslında hiç de lüks olarak, yani pahalı çözülmüş. Çünkü lüks anlayışı bizde birazcık e, bütçeyle ilgili ya. E, pahalıya çözülmüş bir ev değil burası. Burada basit ama çok e, ince işçilikle uygulanmış birkaç fikir var. E, ve kuvvetli fikirler olduğu için de evi başlı başına karakterize etmeye yetiyorlar diyebilir miyiz? Deriz.
Tabii. Ya örneğin işte burası e, hacimli olduğu için biraz soğuk olma e, riski taşıyordu ve ısıtmak için e, ahşabı kullanmak istedik ama e, tabii ilk akla gelen zeminlerin ah, parke olması. Ama dedik ki niye olsun? Burada zaten e, buranın fonksiyonu gereği de parke olması çok doğru değildi. Ne yaptık? Biz de tavanı yaptık. E, ve bütünlüğü sağlamak için de şu duvara kadar indirdik tabii, onu daha sonra anlatırız herhalde. Bir de işte bu e, çok fonksiyonlu depolama ünitesi var. Bu aynı zamanda televizyon ünitesi, aynı zamanda mutfak dolabı, aynı zamanda odunluk, kitaplık, gardırop.
Odunluk, kitaplık, her işi görebiliyor. Ama buradaki mesela onun hassasiyeti e, bildiğimiz boru demirlerle yapıldı bu. Ama inşa, inşa süreci de zorluydu. Çünkü ilk önce o saplamaları yapmanız lazım ama arkasının işte duvarının finishingine kadar önündeki karolajı yapmamak durumundasınız. O da te, bir tehlike de arz ediyor. Duvardan çıkmış sivri sivri işte e, Demir çubuklar. Veya onun ne kadar net ölçüde olduğu çok önemli işçilik açısından. Çünkü bunların içerisindeki rafların her biri ev sahibi tarafından istenildiğinde kaldırılıyor. İşte ikili raf, üçlü raf, askı, boru, işte ayraç gibi başka aparatlarla değiştirile, değiştirilebiliyor. E altmış değil altmış buçuk gelse o ölçü bu sefer bütün sistem kullanılamaz hale gelecek. Yani buradaki işçilik çok önemli olmaya başlıyor. Aslında malzeme bildiğimiz demir çubukken.
Yani çok e, butik bir iş olmasına rağmen endüstriyel bir hassasiyetin olması gereken bir iş e, oldu. O açıdan ilginç oldu. Bir de üst mekanla alt mekanı da birbirine birleştirme görevi de var. Aslında böyle mütevazı duruyor ama gerçekten birçok fonksiyonu var. Hem estetik hem fonksiyonel olarak birçok şeyi birleştiriyor.
Aslında o da birleştiriyor, doğru.
Evet.
Şeyde bu ahşap yüzeyin de bir halı gibi kıvrılıp üst kata tırmanması da birleştiriyor.
Evet.
E bu duvardaki bu hareketliliğin tam karşısındaki duvarda bu sefer daha dingin taş kapladığımız yüzey de aslında alt katlı üst katı birleştiriyor. Yani hiçbiri çok basit de fikirler değil ama e, uygulamada ve malzemede de basit olup net fikirler diyebiliriz. E, bütün mutfak ve yemek masasını oluşturan terazo burada bayağı demirleri ankre ederek ki yerden ısıtma olan bir proje bu. E, nereye ankraj yaptığınızı biliyor olmanız lazım. Bu da en başından projelendirirken daha çok dikkatli olmayı, öngörmüş olmayı gerektiriyor. E, yerinde bayağı ankraj yapıp yerinde beton döktük biz bu evde. Baktığınızda beş santim ya şunu tut da şu ucundan şu tarafa itelim deme şansınız yok. Ama mesela o burada bir karakterize eden eleman da o. O dönüyor, dolaşıyor, geliyor. Bu sefer şömineye bir kaide oluşturuyor. Şömine aynı zamanda bazen mangal oluyor. Sucuk yaptığının bilgisi var bizde. Bakarsanız hiçbir e, mekan doksan derece gönye değildir. E, böyle bir ebatlı malzemeyi döşemeye başladığınız anda bir noktada kesmeye başlayacaksınız. Ya da bir noktada eğriliği ortaya çıkmaya başlayacak. Kestiğinizde işte yok orada otuz santim parça, orada yirmi, orayı mı ortalayalım, buraya geldi, kenarda ne olacak filan. Biz ona böyle bir on beş dereceydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir on beş derece kaydıralım bakalım nasıl olacak dedik. altı tanesini dizdiğimizde ev sahibiyle beraber de baktığımızı hatırlıyorum. Tamam, beş, beş derece daha filan diye. <laughs> Sonra döşeyip geçtik aslında. Bunların hepsinin bir sebebi var. Ee, ama baktığınızda sebebi yok gibi.
Bir başka bir getirisi daha oldu bunu böyle kaydırmanın. Ee, normalde duvarlara paralel duran e, koltuk, sehpa veya işte şömine gibi şeyleri de böyle havada uçurdu biraz. E, bir dinamizm kattı mekana aynı zamanda.
Bir tasarımın birden fazla fonksiyon yerine getirme e, düşüncesinden devam ederek e, burada da hem mutfak tezgahı, hem bir çamaşırlık tezgahı, hem yemek masası yüzeyi, hem de e, şöminemize kaide olması açısından uzun bir e, beton yüzey e, tasarladık. E, zemindeki yerden ısıtma e, probleminden dolayı da ayak yapmadan olabildiğince iki iki buçuk metre kadar bir e, konsol yüzey elde ettik burada. E, Burada da daha önce bahsettiğimiz e, ünik olmasına rağmen e, endüstriyel ürün hassasiyeti taşıması gereken, çünkü bazı modüllerin yer değiştirmesi olası burada. E, o hassasiyette bir e, soğuk demir işçiliğinde de e, rafı oluşturduk.
Biz ilk başladığımızda binanın asansörü bu kata kadar geliyordu. Ee, biz o asansörü hidroliğe çevirdik ve bu kata artık hiçbir e, kısmının çıkmamasını sağladık. Ee, böyle bir pencere açıklığımız var tabii. Güzel bir Galata Kulesi manzarası var. Hemen komşu Getronagan Kilisesi. Bu kütlenin yerleşimi de tabii ki bunların hepsi göz önüne alınarak, defalarca denenerek, aslında sonunda ilk öneriyi yine de yaparak ama müşteriyi ikna etmek için birkaç <laughs> versiyon, bir de şöyle mi çevirsek diye çok komplike üç D renderlarla gelişti ve bu karara en son ilk öneriye geri döndük. Burada şakası bir yana yutonglarla oluşturduğumuz bir yüzey var. Aynı zamanda bir de küvet var. Bu katta tüm yüzeyleri, küvetin içi dahil olmak üzere, duşun içi dahil olmak üzere hepsini çimento bazlı bir kap, yüzey kaplamasıyla defalarca deneyip üst yüzeyini istediğimiz <laughs> hissiyata getirene kadar defalarca denedikten sonra e, seçtiğimiz bu yüzeyle bitirdik. Baktığımızda burada, bu katta, şimdi aşağıda bahsetmiş olduğumuz raf sisteminin bu kata çıktığını görüyoruz. Bu kata da çıktığını, aslında alt katta üst katı bağlayan elemanlardan biri olduğunu görüyoruz. İşte alt katta mutfakken, mutfak rafları iken burada kütüphane oluyor, depolama oluyor ee, ve bunların hepsi e, ev sahibi tarafından istediği şekilde organize edilebiliyor. İşte e, ikili raflar var, askılar var, kancalar var, bölücü, e, ayırıcı e, modüller var. İstediği gibi bunları şekillendirebiliyor. E, burada e, kitaplığa da, daha doğrusu kitaplık demeyeyim, o raf sisteminin o tarafına ulaşması, kolay ulaşması adına bir de kedi yolu var. Metal bir sistemle yaptığımız, onun etrafında dolan, e, dolanan korkuluk aynı zamanda buranın da aşağıyla ilişkisini kurgulayan korkuluk, e, korkuluk olmaya başlıyor.
Bence evin en heyecanlı detaylarından bir tanesi burada. Aslında bu bizim ilk çözdüğümüz detaydı. Yani çok ilginç bir şekilde hani bütün evi kurguluyorsunuz. Nasıl ilk bunu çözüyoruz ama teknik olarak bu gerekiyor mesela. Ee, böyle dedik ki biz bir tezgah yapalım. Aslında tezgah değil, masa gibi olsun, mermer bir yüzey olsun. Bunun üstüne işte bir tane lavabo oturttururuz. Şimdi o lavabonun gideri nereye gidecek? Şimdi buraya bir cam yüzey yaptık sonuç olarak. Ee, arkada bağlayabileceğiniz bir duvar yok. Biz de dedik ki tamam, bunun gideri zemine gitsin. Ee, o zaman ayaklı da bir lavabo bataryası alırız dedik. O Antonio Lupi, iki tane Antonio Lupi'nin bir tanesi burada. <laughs> Diğeri de küvette zaten. Ee, evin en lüks, hani lüks anladığımız şeylerden bütçesi yüksek ürünlerinden <laughs> bir tanesi bunlardı aslında. Şimdi e, zemine gider gitsin gitsin de nasıl gidecek? Böyle bir gider sistemi yok. Biz şu giderleri aldık. Bunlar bildiğimiz sifon giderleri. Bundan üç takım aldığımızı hatırlıyorum. Ee, birbirine onu ekle, S'sini getir, T'sini getir, neyse bunları bir araya getirdik. Böyle bir sistem yaptık. Yani sonuç olarak koku gelmemesi için şu S'i vermek gerekli ya. Sonrasında da bir ayna sallandırdık buraya. E, fakat arka taraftan cam da açılabiliyor sonuç olarak. Bu ayna sallanırsa zaman içerisinde bu cama çarparsa kendi kırılabilir, cama zarar verebilir. Ne yapalım? İşte bir ağırlıkla aşağı çekelim onu. Gittik ondan sonra bu e, Eminönü'nden şu pazar kilolarından satın aldık. Bunlar kaç kiloydu? iki kiloymuş. Onları işte demircimize gönderdik. Onlara delikler açıp bu tutucu kancaları yapıp yelkenli malzemeleriyle onları astık filan. O ağırlıkla beraber, bu ağırlıklarla beraber o aynayı aslında sabitlemiş ve bu tehlikeyi önlemiş olduk gibi tatlı küçük bir detay var orada da. Bu kadar.